Edirne seçeneğinde olduğunu görüyorum. Katılır mısınız? Bir göreyim. Önce ekip Edirne'ye tamam der mi? Acaba? Edirne'ye tamam der mi? Acaba? Öyle mi? Acaba? A dediniz. Peki ekip Adana'ya tamam der mi? Ekip Adana'ya tamam der mi? Diyenler var. Soruyorum ekip Bursa'ya. İki çeldiricili bir soru. İşaretlediklerimde çeldiricileri. Şimdi C'de çıkmaz. Bir görelim bakalım o zaman. Şimdi bir görelim bakalım. B olsun. Hakkındaki yaygın bir bilginin yanlışlığına arkadaşlar tsunami genelde dev bir dalga olarak bilinse de, genelde böyle bilinse de aslında bir dalgalar dizisidir. Burası bu işin B seçeneğidir. Burası yakalandı, doğru mu? Dünyanın en çok, dünyada en çok nerede oluştuğunu arkadaşlar, dünyadaki tsunamilerin yüzde doksanı Pasifik Okyanusu'nda oluşmaktadır. yüzde doksanı demiş zaten. Teknik olarak en çoğudur, doğru mu? Ceyhan seçeneği yakalandı. Farklı nedenlerle oluştuğuna nedir arkadaşlar? Volkanik patlama, buzdağı çökmesi, deprem, asteroid gibi durumlardan ortaya çıkıyormuş. Denizli seçeneği de bu. Şimdi geldik. Şimdi kıyıya yaklaştıkça hızının arttığını nereden ulaşırsınız? Var mı bir yerlerde? Kıyıya yaklaştıkça hızının arttığına. Hmm, bak diyor ki dalga boyları otuz metreyi bulan bu tsunamilerin hızı yükselerek, yükselerek kıyıda seksen kilometreye erişmektedir. O zaman kıyıya yaklaştıkça hızının arttığını söyleriz. Doğru mu? Ancak aradığım cevap Adana seçeneğindedir. Erişebilecekleri anketimiz. Şu an görünüyor mu anketimiz sonuçlarınız? on dört çeldiriciye düşülmüş. Şu an görüyorsunuz değil mi? Anket görünüyor mu arkadaşlar? Kiminde görünmüyor dedi. Tamam. Şimdi bak buraya dikkat. Erişebilecekleri azami. Azami ne demek? Maksimum demek değil mi? Maksimum. Burada diyor ki Helens Dağı'nın patlaması sonucu meydana gelen Spirit Lake tsunamisi dalga boyu iki yüz altmış metreyi bulmuş. iki yüz altmış metre onun azami olduğunu söyler mi? En yüksek maksimum olduğunu söyler mi? Söylemez değil mi? Sadece bunun için geçerli bir durumdur. O zaman çok güzel. Bir de bir. Kimler yaptı bir göreyim hemen.
Süremiz bitmiştir. Dikkat. Hadi bakalım. Dikkat sorunuyla alakalı ve süreyle alakalı bir sorumuz. Aradığım cevap. Ceyhan ve Edirne var ankette. Ceyhan mı Edirne mi? Ceyhan mı Edirne mi? Aradığım cevap Ceyhan mı Edirne mi? Edirne seçeneğinde. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar dikkat. Apartmanların yaygınlaşmasıyla gerekli olmuştur diyor. Çok katlı binaların olmazsa olmaz araçlarından biri olan. Şimdi çok katlı binaların yaygınlaştığı ifadesi nerede arkadaşlar? Olmazsa olmazı vazgeçilmezi demek. Bunların çok katlı apartmanların arttığı bilgisi nerede? Var mı bir yerde bu bilgi? Bu yok. Şimdi Adana'yı buluyorum. Çeşitli dönemlerde farklı amaçlarla kullanılmıştır. Önceleri hayvan, insan ve su gücüyle, sonrasında da buharla çalışmaya başlamış. Doğru mu? Ne yapılıyormuş arkadaşlar? on dokuzuncu yüzyılda fabrikalarda yük taşımak için kullanılıyormuş. Daha sonrasında da insan taşımak için kullanılmış. Şimdi Adana seçeneği yakalandı. Doğru mu? Farklı enerji kaynaklarıyla çalışması sağlanmıştır. İnsan ve su gücü, doğru mu? Ve burada da elektrikle çalışan. B'yi de yakaladım. İnsan taşıyan, şimdi burası çeldirici. Aslında çeldirici değil. Dikkat ifadesi. Diyor ki Otis bin sekiz yüz elli yedide insan taşıyan ve güvenlik tertibatlı ilk asansörü kurar diyor. E o zaman insan taşıyan ilk asansör güvenlik sistemine sahiptir. Buyurunuz, Ceyhan seçeneği de elendi. Bunu da buldum. Doğru mu? Denizli gelişimine yönelik çalışmalar farklı kişilerce yapılmıştır. Waterman önce bir yük asansörü yapıyor. Daha sonra iki yıl sonra da Otis ne yapıyor? Güvenlik tertibatı ekliyor. O zaman aradığım cevap Edirne seçeneğindedir. Tamamız değil mi? Süreye dikkat. Süre problemi olanların metin sayılarını gerekirse yirmiye, yirmi beşe, otuza çıkarması gerekir. Günlük okuduğunuz metin sayısı etkili değil demektir arkadaşlar. Size sinyal verir. Bu çok güzeldir. Daha fazla su içmen gerekir der. Tamam mı? Yukarıda insan taşıyandan bahsetsin. Evet. Ne olmuş ki? Evet. Doğru. İnsan taşıyan güvenlik tertibatlı diyor. Burada da aynı şeyi söylüyor. İnsan taşıyan ilk asansör güvenlik sistemine sahiptir demiş. Son cümlenin birebir aynısı Yasemin. Tamam mı? Geldik. üç. üçün büyüklüğü korkutmasın. Sohbet sende gözükmez. Kapalı zaten Mustafa Emre. Sadece ben görüyorum sohbeti. Yazdıklarınızı sadece ben görüyorum. Üçüncü sorumuz. Süremiz bir dakika on saniyedir. Buyurunuz. Söz sizde. Süremiz bitiyor.
Ve süremiz bitmiştir arkadaşlar. Anketimiz sonlandı. Sonuçlarımızı verdik. Şimdi ne dersiniz? B var, C var, D var, E var. Birbirlerinde ayrım yok. Birbirlerine yakın. O zaman aradığım cevap Denizli seçeneğinde bulur muyum? Tamam der misiniz? Ülke gerçeklerinin ele alınması, Beyaz Gecelerde de şehrin betimlenerek anlatılması. Şimdi demiş ki bak dikkat ediniz. Ele alınan konudur demiş. Bak konu üzerinden, içerik üzerinden konuşma yapmış. Demiş ki aklı bir karış havada romantik ve hülyalı gencin memleket gerçekleriyle karşılaşması. Bu bir. Doğru mu? Dostoyevski bu romanda memleket gerçekleri yerine de sevgi ve içtenlikle anlattı ve daha önce gazete makalelerinde tasvir etti Petersburg'u demiş. Doğru mu? Burada da bir şehri tasvir etmesi, betimlemesi durumudur arkadaşlar. İşte Petersburg diyor zaten eşittir şehirdir arkadaşlar Petersburg. O zaman aradığım cevap Denizli seçeneğindedir. Diğerleri elenir. Karamsar hava içerisinde hülyalı genç, nerede karamsar hava? Bir kere bu elenir. Doğru mu? Bu elendi. Ceyhan baş kahramanın romantik oluşu var. Baş kahramanın realist oluşu. Realist nerede? Gerçekçi olması yok değil mi? Yakaladık değil mi? Ne diyor? Aklı bir karış havada romantik hülyalı genç. E bu Reşat Nuri'nin eserinde geçerli. Doğru mu? Anlaştık mı? Var mı sıkıntı? Ve ustalık dönemi ürünü olması. Ustalık dönemine dair Reşat Nuri'nin usta olduğuna dair de bir bilgi yok. Kişilerin aynen öyle ustalık ya da amatörlükleriyle alakalı bilgi verilmemiş.